Uzak dediğin önce içinde birikir insanın, sonrası yalnızca yoldur.
Gezimizin 10. günündeyiz. Bu gece Stavanger'da Ydalir Otel'de kaldık. Bu bir üniversite oteli. Bizim uygulama otelleri tarzında. Gerçekten yani böyle bir 4 yıldızlı otel tadında. Yataklar falan çok rahattı. Odalar geniş ve güzeldi. Güne güzel bir kahvaltıyla başladık.
Stavanger'den ayrılıp Norveç'in en güneyindeki tatil şehri Kristiansand'a doğru yol alıyoruz. Norveç deyince aklımıza hemen soğuk gelse de Kristiansand özellikle yaz aylarında oldukça sıcak bir şehir. Doğal güzellikleri, refah seviyesi, yaşam standartları, baş döndüren fiyortları, evleri, insanları en az bir kere Norveç'i ziyaret etmek için çok geçerli nedenler. Norveç'te aksiyon sadece fiyortların zirvelerinde desek yanlış olmaz. Suç oranı çok çok düşük olan ülke oldukça güvenli. Burası tam anlamıyla sakin, huzurlu, hoşgörülü, özgür ve barışçı bir yer.
Şu anda Norveç'in en güneyindeyiz. Sıcaklık bir anda değişti tabii. 18 derece şu anda burada hava. Yağmur yok. Gayet güzel. Şu ana kadar gezdiğimiz yerler biraz daha kuzeye yakın olduğu için soğuktu tabii. 3 dereceye kadar gördük.
Bugün ilk defa montsuz, polarsız, ceketsiz çıkabildim. Mutluyum aslında.
Kristiansand güzel bir şehir. Deniz kıyısında.
Bu etkileyici bina Kristiansand Katedrali. 70 metre yüksekliğindeki kulesi, güzel ahşap unsurlara sahip iç dekorasyonu ile Norveç'in en ünlü kiliselerinden biri.
Bir sürpriz karşıladı bizi. Burada bir festival var.
Festival var herhalde burada.
Sokak Lezzetleri Festivali var arkadaşlar burada. Bu bizim için çok özel bir şey oldu. Şu anda tavuk but var. Bakın muska böreği tarzı börekler var. Sigara böreğine benzer börekler var. Empanada. 2 tanesi 125, 4 tanesi 235.
Hello.
Antalya'dan kalktık. Kristiansand Sokak Lezzetleri Festivali'ne geldik arkadaşlar. 6 tane churros 79.
Bakalım.
Nana masala. Vegan. Burada churros var yine.
Churros.
Buraya bar açmışlar bir tane. Burası meydanı Kristiansand'ın. O müthiş şeyler var. Yakisoba, yakitori, killing.
Kırling.
Pilav var, pirinç pilavı.
Evet. Burası sanki böyle bir ev yemekleri havasında.
En çok sıra burada. <laughs> Demek ki en iyi lezzetler burada.
<laughs> Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. <laughs> Nasılsınız? <laughs> Türk mutfağı hemen direkt görür görmez.
Evet, içli köfteyi görünce zaten direkt.
Antakya mı?
Aha.
Bursalıyım.
Bursalı.
Bursalı mısınız? Burada mı yaşıyorsunuz? Tamam, çok güzel. Biz de Antalya'dan geliyoruz.
Güzel. Ha, memnun olduk.
Turist mi geldiniz?
Aynen turist.
Evet, gezmeye geldik.
<laughs> Gezmeye geldik, festivale denk geldik.
Aynen aynen.
Festival
Çok güzel, evet. Festival 3 günlük bir festival.
<laughs> Aa, kaçıncı gün bugün?
3 günlük. Bak denk geldik, süper.
Birinci gün. Çok harika.
Çok iyi, ilk günündeyiz.
Ispanaklı börek. Evet. <laughs> Kısır.
Ne şey bizim genel şeylerimiz.
Evet evet, çok güzel.
Günlerde yaptıklarımız.
Aynen.
Aynen.
<laughs> Siz mi yaptınız?
Falan çok güzel görünüyor.
Elinize sağlık.
Fiyatlar Türk iş lira mı yoksa <laughs> NOK mu?
Valla sizinkiler daha pahalı bence.
<laughs> Türkiye'de pahalı gerçekten.
<laughs> Artık öyle.
Ama bakalım.
50 kroner. 50 kron.
50 kron. Hep tane başı 50 kron mu?
Evet. Şeyler 40 kron. Poğaçalar.
Tamam. İçli köfteler 50.
50 kron.
50 kron. Teşekkürler.
Aynen, şöyle bir dolaşalım.
<laughs> Sağ olun.
Ha, aynen, güzel görünüyor.
Görüşürüz.
Elinize sağlık.
Pide. Görüşürüz. Teşekkürler.
Normalde burası boş bir meydan sanırım.
Evet tabii.
Festival olduğu için.
Şehrin meydanı.
Evet, çünkü evler falan çok güzel, binalar, yapılar.
Tam katedralin önündeki boş meydan. Hemen bu tarafta da bir park var. Hello. <laughs> Çok güzel görünüyor. Şuradan şuna baksana.
Evet evet, çok güzel yapmışlar.
Piri piri. Çok iyi görünüyor.
1885 yılında neo-gotik tarzda tamamlanan katedralin içerisine giriyoruz. Burası bir Protestan kilisesi. Her gün saat 10 ila 17 arasında ziyaret ücretsiz. Her cuma saat 10.30'da ayin yapılıyormuş ve zaman zaman içerisinde konserler düzenleniyormuş.
Bakın dikkat çeken şey ahşaptan yapılmış olması tamamen.
Hayır, benim dikkatimi çeken şey köpekle girilmiş olması.
Bizde mesela köpekle giremezsin ibadethaneye. Burada köpeği de getirmişler. Sokaklar oldukça kalabalık, cıvıl cıvıl. Burada bir city train var. Şehir turu yapmanın en kolay yollarından birisi.
Güney Norveç'in incisi Kristiansand görülmeye değer heyecan verici bir cazibe merkezi. Buradaki kafeler, dükkanlar çok şık ve ilgi çekici. Biz şimdi şehir merkezindeki meydandan denize doğru yürüyoruz. Hedefimizde Fish Market var.
Şehir.
Biz aslında Norveç'e geldik geleli bu kadar insanı bir arada görmemiştik.
Evet. Burası biraz kalabalık bir şehir.
Burada denize de girilebiliyor. Güzel plajları var.
Daha sıcak günler oluyordur sanırım.
Tabii tabii. Mesela tamamen full güneş olan zaman da olabilir. Bugün biraz kapalı hava. Rahat rahat geziyoruz. Daha sıcak olmasını da istemezdik. Kristiansand evi. Gemi burnundan aşağıda bir kadın figürü yapılmış. Her yer çok güzel. Burası bir liman şehri olduğu için hemen sağ tarafında konteynerleri görüyorsunuz. Fish Market'e geldik. Bakalım neler var. Şu anda Fish Market'teyiz. Oo, yengeç. Burada yine somonlar var. Kilogramı 585. Hi. Hello. Çok güzel bak. Burada daha uygun fiyatlar. Aynalarından var. Denemek ister misin? Okey. Ha, okey. Şimdi bundan deneyeceğiz bir. Nasıl? Güzel mi?
Benim çok sevdiğim lezzetler bunlar. Birazcık da sana yedireyim. Aslında götürmek istiyoruz ama belli bir sıcaklık arasında saklanması gerektiği için maalesef getiremiyoruz. <laughs> Burada sadece biz yiyelim.
Aslında götürseydik gelenlere ikram ederdik evimize ama.
Evet, ikram etmek isterdik.
Bakın somonların güzelliğine bakın arkadaşlar. Thank you very much.
Ayrıca balıkları yenen soslar var. Biraz zor ama.
İsterseniz burada yemek de yiyebiliyorsunuz. Somon sandviçler var. Yengeç.
Karides, yengeç, midye.
O jumbo karidesler var. Dışarıdaki restoranları bir görelim. Somon müthişti bu arada ya.
Çok beğendim ben bu somonu. <laughs>
Çok güzel bir alan oluşturulmuş. İnsanlar burada dinleniyorlar.
Evet, Meksika yemekleri. Amigos.
Bu çiçekler. Wow.
Ortanca.
Güzel bir restorandayız. Kalabalık bir yer. Fish and chipslerimizi söyledik. Geldi. Bakın gayet şık, güzel görünüyor. Doyurucu görünüyor. Fish Market'teyiz. Restoran oldukça kalabalık. Evet, afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Nasıl buldunuz?
Çok beğendik. İçindeki balığı da biraz daha böyle farklı ve lezzetli bir balık gibi geldi daha önce yediklerimize göre.
Evet.
Harika.
Üçüncü fish and chipsimiz herhalde bu.
Hatta dördüncü mü oldu? <laughs> Dört oldu.
Bu en güzeli bence.
Evet, en güzeli. Güzel bir yerdeyiz. Şu görmüş olduğunuz porsiyon oldukça doyurucu. Belki çift kişi bile doyabilir bir porsiyonla. 275 kron bu. Burayı tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle çok güzel.
Çok güzel. Keyifli bir yolculuğun ardından Oslo'daki otelimize geldik. Çok şık görünüyor. Radisson Red. Şık bir dizaynı var odanın. Gayet güzel.
İyi görünüyor zaten. Renkler uyumlu. Kırmızı, siyah, beyaz.
Aynen, güzel.
Gayet iyi.
Bu gece buradayız. Dinleneceğiz. Yarın Göteborg'a doğru gideceğiz. Görüşmek üzere.